Kıymetli gençler hoş geldiniz. Dik üçgen ve öklid konusuna devam ediyoruz. Son test, test 4 ile devam etmekteyiz. Soru 1'e başlıyorum. ABC dik üçgeni B köşesi etrafında saat yönünde bir miktar döndürülmüş ve AA üssü CC üssü ile çakışmış. Kesişim noktasını ve bir takım uzunluklarını vermiş. Buna göre diyor ki x uzunluğunu acaba bulabilir misin? Şimdi burada çok fantastik bir eşitlik var. O da şu. Bakınız ABX ise ben bunu döndürdüğümde şurası da x olacak. A üssü C üssü uzunluğu yani şu uzunluk 18 ise o zaman şurası da 18. Güzel. Peki başka nelerim var? Şimdi bakın şurada bir tane hipotenüs var. Burası BK. Şimdi yazmam gereken şey şu aslında. X'in karesi artı 7'nin karesinin karekökü bana BK'yı verecek. BK'yı. Artı 5'i ekleyecek olursam BC uzunluğunu bulmuş olacağım. Bu BC uzunluğunu da bana veren şey x'in karesi artı 18'in karesinin kareköküdür. Şimdi bu eşitliğin altından kalkmak belki biraz zor olabilir. Fakat biz tabii dik üçgende biraz nasıl derler, üçgen yapmayı seviyoruz. Nasıl bir üçgen yapacağım? Şöyle. Diyeceğim ki acaba bir kenar uzunluğu 7 birim olan özel bir dik üçgenim var mıydı? 7, 24, 25. Acaba oturur mu taşlar yerine diye bir kontrol ediyorum. Yani bu üçgenin BA üssü K üçgeninin 7, 24, 25 üçgeni olduğunu öncelikli olarak bir farz edip bir bakacağım yürüyecek mi? Yani x'in 24 olduğunu kabul ettim. O zaman x'in 24 olduğunu kabul ettim. Yani burası da 25. Eğer burayı 25 aldıysak o zaman BC uzunluğu yani şu uzunluk toplamda 30 birim olmuş oldu. Şimdi bakıyorum 24, 18, 30. Taşlar yerine oturdu mu? <clears throat> Hakikaten oturdu. O zaman problem yok. Bu denklemi çözmekten yırttık. Dolayısıyla x kaçtır sorusunun cevabını 24 olarak vermiş olduk. Geldim soru 2'ye. ABC bir dik üçgenmiş. Diklikler verilmiş. 7 birim 8 birim uzunluklarım var. 135 derecelik bir açım var. Evet, x kaçtır diyor. Şimdi soru bir miktar ürkütücü olsun. Biz yine de sorunun üstüne gideceğiz. Şunu şu şekilde uzatıyorum. Ne işine yarayacak hoca? Şu açının ölçüsünün 45 olacağını söylüyorum. Niye? Çünkü doğrusal uzattım BD'yi. Dolayısıyla 135, 180'den 135 çıkardım, 45 dedim. O zaman şu açının ölçüsünün de 45 olması gerekir. Şuradaki. Peki bunu nasıl değerlendireceğim? Diyorum ki 45'i gördüysem karşısına hemen bir dik atıyorum. Şuraya bir dik atıyorum. Peki. Şimdi uzunlukları yerleştirelim. Bakalım neler yapabiliriz. Bakınız DE uzunluğuna 1 demişti. Eğer DE uzunluğu 1 ise şuradaki şu minnak uzunluk da 1'dir. O zaman bu 7'den arta kalan artık 6. Haliyle şurası da kaç oldu? 9. Evet. Buraya kadar ümit ediyorum anlaşmışızdır. Şurası da 9. Peki sonra nasıl devam edeceğiz hoca?
Diyeceğim ki şimdi az önce 45 derecelik bir açı vardı. Bakın şurada. O zaman burası benim için 45 45 90 üçgeni. Çünkü eğer şu açının ölçüsü 45 ise, ki öyleydi, o zaman şu açının ölçüsü de 45'tir. Yani burada ikizkenar bir dik üçgen var. Peki nasıl devam edeceğim? Şöyle şu 9'u siliyorum. Biraz önüm açılsın. Diyeceğim ki şu minnak uzunluğa A birim diyeyim. O zaman şuraya da A birim diyeceğim. Tamamı 9'du. Şu 8'i siliyorum. Buraya da 9 eksi A kalacak. O zaman bir tane ne yazıp öklid yazıp işi taçlandıracağım. Nerede var öklid? Bakın şurada 90 dikten dikinmiş. O zaman diyorum ki A'nın karesi eşittir 9 eksi A'nın kaç ile çarpımı? A artı 6 ile. 9 eksi A çarpı 6 artı A. Peki buradan yırtabilir miyiz? Şimdi bu denklemi açıp çözmen lazım. Çözmeden yürüyebilir miyiz? Abi A yerine sanırım 6 yazınca oturuyor. Aynen. Dolayısıyla denklemi çözmekten yırttım. Fakat denklemi açıp devam da edebilirsiniz. Sonra çarpanları ayırıp filan yürümek lazım. A'nın 6 olduğunu bulduysak işimiz biraz rahatladı. Niye? Bu içini sarıyla boyadığım üçgenin, bu dik üçgenin, bu ikizkenar dik üçgenin dik kenar uzunlukları 6'şar birim. 6 6 ise o zaman hipotenüs uzunluğu 6 kök 2 olacak. Hipotenüs uzunluğu dediğim uzunluk neresi? Aha da şurası. Bu maviyle çizdiğim 6 kök 2. Şimdi bana BE'yi sormuş. Pardon, BD'yi. Şimdi bakın şurada minnak bir üçgenim var. Nereye kastediyorum? Bakın şurası bir birim. Şurası bir birim. Ve şurası da haliyle kök 2 birim olacak. Çünkü orası da 45 45 90 üçgeniydi. Buraya kök 2 dedim. Ve tamamını 6 kök 2 demiştim. O zaman bu maviye, yani x ile gösterilen mavi kalan kısma ne kalacak? 5 kök 2 birim uzunluk kalacak. Ümit ediyorum anlaşmışızdır. Şeklin içine biraz girip baya bir karaladık orayı ama. Soru 3'teyim. Yanda verilen iki kare bir açısı 15 olan dik üçgen içine bir dik üçgen içine yerleştiriliyormuş. Okey. Küçük karenin çevresi 8'miş. Eğer küçük karenin çevresi 8 ise bir kenar uzunluğu 2'dir. Yani şu uzunluk 2. O zaman buradan bir dik indirecek olursam, tabi bu üçgenin de bir 15 75 90 üçgeni olduğunu gösterelim isterseniz. Hemen daldım mevzuya. Bakınız eğer bu bir kare ise şurada bir paralellik söz konusudur. Haliyle burada da bir paralellik söz konusudur. Peki bu paralellik beni nereye götürecek? Aha da şuraya, şu açının 15 derece oluşuna. Yani aslında şu üçgende bir 15 75 90, şu üçgende bir 15 75 90 üçgenidir. Peki Küçük yani yeşil olan karenin bir kenar uzunluğuna 2 birim dedik. Çünkü çevresine 8 demiş. O zaman şu uzunluk eğer 2 birim ise haliyle bunu indireceğim yükseklik o 2 birimlik uzunluğun yani hipotenüsün nesi olacak? 4'te 1'i. O zaman bu kırmızı uzunluğun 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 birim olduğunu söylüyorum. Peki bu yeşil karenin bir kenarı 2 birim miydi? Evet. O zaman bu uzunluğu ben uzatacaksam bu yüksekliği buradan buraya 1 bölü 2 artı 2 yapacak. Şurası 2 birim çünkü. Peki ne yaptı bu? Toplamda 5 bölü 2 yaptı. Yani şu mavi uzunluk toplamda 5 bölü 2. Şunları silebiliriz artık. Bu mavi uzunluk artık 5 bölü 2 birim. Peki biz bu büyük üçgenin yani bir boy büyük üçgenin de 15, 75, 90 üçgen olduğunu söylemiş miydik? Evet. O zaman ben bunun hipotenüsüne indirdiğim yüksekliğe 5 bölü 2 dediysem haliyle bunun yüksekliği de bunun 4 katı olacak. 5 bölü 2'nin 4 katı olacak. Yani kaç olacak? 10. <clears throat> O zaman bu bir kare ise bunun da bir kenarı 10. Haliyle bu 5 bölü 2'yi biraz daha uzatacak olursam şöyle aşağıya doğru bir 10 birim daha uzatmış oldum. O zaman bu mavi uzunluk boydan boya artık 5 bölü 2 değil de 10 artı 5 bölü 2 yani 25 bölü 2 olacak. Peki sonra ne diyeceğim? Büyük olan ABC üçgeni de bir 15, 75, 90 üçgeni mi? Evet. O zaman buna indirdiğim yükseklik, hipotenüsüne indirdiğim yükseklik 25 bölü 2 ise hipotenüs uzunluğu yani BCD 25 bölü 2'nin 4 katı yani 50 olacaktır. Evet, geldim 4'e. ABC üçgeninde bu bir dik üçgen. Bir takım uzunluklar verilmiş. Bakınız iki tane ikizkenar üçgen var. Üçgenin kenarları üzerindeymiş DE. Buna göre diyor ki BC kaçtır? İkizkenar üçgen görünce seviniyoruz. Niye? Abi diyoruz ki en azından açıların eşitliğini yazabiliriz. Şuraya AA, benzer şekilde şuraya da BB yazacağım. Madem bunlar ikizkenar. Sonra diyeceğim ki şuradaki açının ölçüsü A, şuradaki açının ölçüsü B. Haliyle burası bir dik üçgense A artı B'nin 90 olduğunu ifade etmekte sıkıntı yaşamayız. Peki buradan nereye varacağım? Buradan şöyle tatlı bir sonuç çıkaracağım. Eğer A artı B 90 ise bakınız şurada A açısı var. Burada A açısı var. Burada B açısı var. Bu ikisinin toplamı 90 ise o zaman diyeceğim ki abi demek ki şurası da 90'mış. Çok iyi. O zaman bu üçgeni ben severim. Hangi üçgeni? ADE üçgenini. Yani şu üçgeni. Nesini seveceksin hoca? Abi 7, 24, 25 üçgeni. Yani AE uzunluğuna ne diyeceğim? 25. Müthiş. O zaman bitirelim. BC'yi sormuştu bize. Yani büyük üçgenin hipotenüs uzunluğunu sormuştu. Bakınız şurası 32, burası 24, 24, 32 bilmem kaç. 3, 4, 5'in 8 katı. O zaman 5'in 8 katı 40 diyeceğim. Dördüncü soruyu noktalayacağım.
Evet, soru 5'teyim. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dik üçgen biçimindeki kağıttan iki tane kullanarak hipotenüslerini çakıştırıp şekildeki gibi birleştirmişim. Buna göre diyor ki x kaç birimdir? Şimdi üçgenlerin eş oluşu beni biraz sevindirdi. Neler yapabiliriz bir bakalım. Şimdi diyorum ki eğer bu üçgenler dik üçgense ki öyleler. Şöyle bir fantazi yapacağım. Şuradan bir dik atacağım buraya cup diye. Benzer şekilde şuradan da bir dik atacak olursam üçgenlerin eş oluşundan dolayı şu minnak parçanın şu minnak parçaya eşit olduğunu rahatlıkla ifade edebilmem lazım. Bu dursun köşede. Üçgenin kenar uzunlukları 20'ye 40. Yani dik kenar uzunluklarından biri diğerinin iki katı. O zaman diyorum ki A 2A A kök 5 üçgeni var burada. Yani hipotenüs uzunluğum mevcut verilere göre 20 kök 5 olacaktır. Sonra ne diyeceğim? Sonra da şunu diyeceğim. Diyeceğim ki şu minnak parçanın uzunluğunu bulursak işimiz tamamdır. Çünkü burası da o kadar. Haliyle geriye kalan parça da bizim için x olacak. Nasıl bulacaksın hoca bu A uzunluğunu? Abi öklid neyimize yetmiyor? Ne diyordu öklid bize? Diyordu ki 20'nin karesi parça çarpı tamamı. Yani dik kenarlardan birinin karesi 20, karesi 400. Kendi tarafındaki parça A çarpı hipotenüsün tamamı 20 kök 5. 20 ile 400 sadeleşsin, 20 kalsın. Kök 5'e de böleyim. A'yı buradan kaç bulayım? 4 kök 5. Güzel. A'yı 4 kök 5 bulan adam x'i de bulmuş mudur? Bulmuştur. Çünkü hipotenüs uzunluğuna 20 kök 5 demiştim. O zaman x uzunluğu 20 kök 5 eksi 2a yani 8 kök 5. O zaman o da AB 12 kök 5 olur ki paket yapmış oluruz. Evet, ümit ediyorum anlaşmışızdır. Geldik 6. soruya. Birer dik üçgen verilmiş. Diklikler belli. 24 ve 15 birim uzunluklarım var. AF FB'ye eşit. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi bu eşitlik beni hemen şuna götürüyor. Bakınız F noktası orta nokta. F noktası orta noktaysa hemen şuradan bir şılak diye dikme indiriyorum. O zaman bu indirdiğim dikme haliyle AC'ye paralel olduğundan orta taban olacak. Orta taban olacaksa bu 24'ü 12, 12 diye pay etmem lazım. Süper. O zaman ben dikten dik indim kırmızıyla ve ayırdığım parçalar sırasıyla 12'ye 27. Şuna da h diyecek olursam h kare eşittir 12 çarpı 27 demem lazım. O zaman bir başka deyişle h eşittir kök 12 çarpı 27. 12'yi 4 çarpı 3 diye yazıyorum. 27'ye dokunmayacağım. 4 2 diye çıkar. 3 çarpı 27 de 81 9 diye çıkar. Yani 2 9 çarpıştırdım onları, etti 18. Yani h'ın kaç olduğunu söyledim, 18.
Müthiş. Buradan sonra yürümenin en güzel yolu, en kısa yolu şu. Abi burada bir tane benzerlik çakıp işi bitirebilirsin. Bir temel benzerlik yazıp hemen işi bitirebilirsin. Nasıl? 15'in tamamını oranı yani 15 bölü 27 eşittir x'in 18'e oranı abi bizi 10'a götürür. Çok iyi. Evet, herkese benden çay diyor. Şakire yok ve geliyorum soru kaçtayız? 7'ye. Abi 7 biraz ürkütücü. Bir takım dik üçgenler var. Eray almış bu dik üçgenleri birer köşeleri çakışacak biçimde aşağıdaki şekilde yerleştirmiş. Şimdi burada bir tatlılık var, o da şu. Burası 5 kök 6, burası 5 kök 2 ise şu dik kenar 5 kök 6 eksi 2 yani 4'tür. 5 kök 4. O ne yapar abi? Kök 4 2 diye çıkar. Yani burasının 10 birim olduğunu söyleyebilmem lazım. Şimdi aşağıya geçiyorum. Bakınız AB uzunluğunu 10 birim demiştik. O şimdilik dursun. Şimdi şurada bir tatlılık var. Şuradaki muhteşem üçlüyü görmeniz lazım. AEB üçgeni bir dik üçgense ki öyle. Abi şuna da bir cup cup konduracaksın. Şimdi biz AB uzunluğuna az önce 10 birim dedik mi? Evet. O zaman şuralara 5 5 pay edeceğim bunları. Müthiş. Sonra cihazıma diyorum ki 3 var, 5 var. O zaman şuraya bir 4 yapıştırayım. Ve şu açının ölçüsü de kaç derece bilmiyoruz ama 3, 4, 5'in 3'ü gören açısı. Aynı açı burada da var. Şöyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki buraları 5'er birim. O zaman bu açının karşısına gene bir dikme indirelim şuradan. Evet, güzel oldu. Şimdi bu açı 3, 4, 5 üçgeninde 3'ü gören açıydı. O zaman buradaki FE uzunluğu 5 ise haliyle buraya da 3 yazacağım. O zaman şuraya da 4 yazacağım. Şu minnak uzunluğa kaç kalacak? 1 birim. O zaman bence işi bitirdik. Nasıl bitirdik? X'in uzunluğunu kaç birim olduğunu bir Pisagor'la hallederim. X'in karesi 1'in karesi artı 3'ün karesi 9. Yani 10. Al sana x kök 10. Evet, ürkütücü görünüyordu ama yine de gayet tatlı bir soruydu. Kendisine teşekkür ediyor. Ayrılıyor ve 8. soruya geçiyoruz. ABC dik üçgen biçimindeki kartonu DE boyunca katlamışız ve C köşesini B köşesi ile çakıştırmışız. Bakın katlama sonrası şuradaki doğrusallık bozulmamış. O zaman diyeceğim ki abi şuraların 90 derece olmuş olması lazım. Gene benzer şekilde katlama sonrası şu açılarda birbirine eşit olacak. Gene katlama sonrası şu açılarda birbirine eşit olacak. Ve şu uzunluklar da birbirine eşit olacak. Bunlar zaten Allah'ın emri. O noktada sıkıntımız yok. Sonra cazıma bana diyor ki 2AD uzunluğu DC uzunluğuna eşit. Yani abi şuraya B diyecek olursam şuraya 2B demem lazımmış. O zaman şuraya da 2B diyeceğim. Ana kız burada çok tatlı bir üçgen çıktı. Nerede hoca? Aha da şurada. Bak şu üçgene dikkat et. Dik kenarlardan biri B birim, hipotenüs 2B.
O zaman ne diyoruz aga buna? 30, 60, 90 diyoruz. Yani şu açının ölçüsü 30, şu açının ölçüsü 60. O zaman al sana 60, al sana 60. Müthiş. Anlaşırız bence. Sonra cazıma ne yapacağım? Diyeceğim ki abi o zaman burası da 30. Burası 8'di. Burası 8 ise o zaman haliyle 2B dediğim 16. O zaman B dediğim 8. Müthiş. O zaman 30'un karşısında 8 var. 60'ın karşısında AB kaç birim olur? Ki onu soruyordu zaten herhalde bize. Evet. 8 kök 3 deyip noktalıyorum. Yani 8. sorunun cevabını da paketlemiş olduk. Böylelikle kazanım bakış testlerinin dik üçgen ve öklid konusuna ait kazanım bakış testlerinin tamamını bitirmiş olduk. Bundan sonra artık kazanım bakış testi yok. ÖSYM bakış testi var. Bir sonraki videoda kısmetse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenin, paylaşın, abone olun ve takipte kalın. Görüşmek üzere.